Bir şey oynamıyoruz. Size bir, bir şey anlatacağım. Roblox'u indirmeyi anlatacağım. Şimdi Chrome'dan Aptoide Games'i indiriyorsunuz. O dosyalara geliyor. Eğer virüslü bir şey diyorsa yükleye basıyorsunuz. Yani virüslü değil yine de o. Sizi kandırmıyorum, yemin ederim. Sonra bir şey yapıyoruz. Dosyalardan da Aptoide Games'i indiriyoruz. Aptoide Games'ten de ne indiriyorsunuz bilin. Roblox indiriyorsunuz. Bu kadar basit olmasını şey yapmayın. Ben şimdi size göstereceğim. Ama silmeyeceğim yani uygulamayı. Bakın elim gözüküyor. Neredeydi bizim Chrome'umuz? Şuraya yazalım. Evet, burada. Hop. Buradan Aptoide Games diyoruz. Aptoide Games'e bastınız değil mi? Download yok. Bu buydu galiba. Yok, bu değilmiş. Buydu. Evet. Bakın çıktı. Aptoide Games direkt hemen dedik şey güncellenebiliyor. Buradan Roblox yükleyebiliyorsunuz. Bakın bak Roblox çıktı. Güncelleme diyor. Güncelleyelim mi? Hiçbir şeyimiz gitmiyor. Tamam, arkadaşım da yanımda. Bu kadar uzun söyle uzun sürmesini beklerdiniz ama olmadı. Bu arada Casper gibi şeylere yükleniyor. Samsung modellerinde yükleniyor.
Tamam.
iPhone'a, iPad'e falan yüklenmiyor. Tek Samsung ve Samsung modellerine yükleniyor. O zaman bir bay bay dedik diyorum.